Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ne konuşuyoruz?
Açıkla. Bugün ne yapıyoruz? Neden geldik?
Ee, bugün e, topluluğumuzun bir programı var. Onun e, provasına gelmiş bulunmaktayız.
Programımızı açıkla.
Ee,
<laughs> Zorla açıklattırıyorum şu an.
e, programımız
on dört Kasım.
Ahıskalı öğrenciler olarak on dört Kasım sürgün programını düzenleyeceğiz. Öyle yani on dört Kasım'da biliyorsunuz sürgün oldu. Bilmiyorsanız da öğrenirsiniz artık. Hepinizi programımıza bekleriz. on dokuz Aralık saat üçte Fen Edebiyat Fakültesi'nde.
Fen Edebiyat.
Bu arada Kütahya'dayız, bilmiyorsanız.
Arkadaşlar gelemeyebilirsiniz çünkü o zamana kadar yayınlamayacağım <laughs> yani hafta sonu anca edit. Bakın böyle.
O zaman kadar yayınlamayacak mısın?
Durun arkadaşlar, YouTube'uma çekiyorum. Arkadaşlar kamera arkasındayız.
Kayıt.
Yürüyün lan, yürüyün. Süper.
Ama İlok, bro şey ya çok yakın görüntü ya.
Bir tane yenisini aldım. Bunu aşağıda bir yere alsak sen daha video çek.
Durur musunuz? Bütün kamera şeyimi
Var. Burada mı çekeceğiz?
Ha? Hayır, aşağıda.
bozdunuz.
Aşağıda çek.
Ha, ya gençlik merkezinde. Ha, tamam.
Evet evet. Bir tane daha les alsın.
Gelmemize gerek var.
Geliyor muyuz?
Nerede bunlar?
Şeyde masada duruyor. Arkadaşlar bir tane şey reklam yapalım dedik. Bakın en iyi reklamı Songül yapıyor.
Evet. Gelirseniz seviniriz arkadaşlar. Bu kadar basit yani. Bu kadar.
Sallanıyor şu an, kameram sallanıyor.
Seni çek.
<laughs> Kendimi çekiyorum.
Abla çek. Tamam mı?
Tamam mı?
Elimde ve mekan hazır.
Ve üç, iki, bir.
üç, iki, bir, başla.
Sen en Musti en azından abladan çek de.
Ha.
Ben abladan çek.
Ben sana kameraman mıyım?
Ben kimsin? Tamam mı?
Başla.
Hadi kayıt.
Dur Elif, olmadı.
Niye lan?
Olmadı, dur biraz şey olmadı.
Tamam mı?
Elif dur bir dakika, Elif geç.
Elini cebinden çıkar bence.
Öyle mi?
Bir de yürüyüşünü beğenmeyelim.
Tamam burada
Düzelt yürüyüşünü beğenmiyormuş.
Çok şey yürüyorsun böyle.
Aa bir dakika.
Ağırdan değil, havalı böyle.
Tamam öyle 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 yok.
Yani normal yürüyormuşsun gibi yap.
Tamam. Tamam tamam.
Daha oynamadım ki.
Biraz biraz daha
YouTube videoma merhaba der.
Kılıfın çok güzelmiş.
Tema aşkı.
Zengin.
Nasıl mı?
Selam verir misin Mustafa?
Selamünaleyküm.
<laughs> Çok iyi bir selam.
Çez.
Gelirsin. Tamam mı? Gelirsin. Ben de burada yapayım. Gel ya, tamam evde oturdun. Şeyin cüzdanı falan çıkarttın, telefonu koydun ya. Tam arkaya yaslanırken şöyle yapıyorsun. Şu bizim şeyi parmağınla gösterirsin.
Ha.
on dokuz Aralık iki bin dörtte işte Kütahya Fen Edebiyatı'da.
<laughs> Lan şunu biraz...
Sonra arkana yaslanırsın.
Ha bunu biraz abla çeker.
Instagram'a.
Sen görecek misin?
Zaten çok iyi bu arada.
Kameramanın şey... Bozdunuz bütün.
Aynen gel, normal geliyorsun ama oturuyorsun.
Şöyle telefonu bıraktım, yaslandım.
Yani.
Tam yaslanırken abını görüyorsun, şöyle yapıyorsun.
Aa bu ne?
Ben de bunu böyle çekiyorum sen onu yaparken.
Ha, tamamdır. Olur.
Ha?
Nereden geliyorum? Nereden?
Ya Rabbi.
Hadi yürü.
Kalkayım oradan gördüm, oradan çekeyim. Ya başla.
Hadi bir, iki, üç. Lan çekilin kendine burada. Hadi başla.
Hadi gel.
Oldu mu?
Hadi gel.
Bunların hepsini YouTube videoma ekleyeceğim ha, ona göre.
Nasıl?
YouTube videoma ekleyeceğim, ona göre konuşun.
Ne yapalım? Çekiyor değil mi?
Evet.
İkizler mi?
Onunki daha güzel çıkarsa onu eklerim.
Şimdi sırayla gelin de alın. Herkes bir tane alsın.
Arkadaşlar yılbaşı çekilişi için alıyorlar.
Sen beni geç.